Eğitmens kanalına hoş geldiniz. Videolarımızı beğenip kanala abone olarak daha fazla vatandaşa ulaşmamızda bize yardımcı olabilirsiniz. Yeni düzenleme ile şehirler arası otobüslerde uygulanan yüzde elli kısıtlamasına aile düzenlemesi geliyor. Buna göre aynı aileden seyahat eden kişiler otobüste de yan yana oturabilecek. Aile fertleri bileti yüzde yirmi beş ve yüzde kırk arasında indirimle alabilecek. Özellikle salgının önlemleri kapsamında şehirler arası otobüslerde yüzde ellilik doluluk kısıtlamasına düzenleme gelmiş oldu. Edinilen bilgilere göre İçişleri Bakanlığı otobüslerde aynı aileden olan kişilerin yan yana yolculuk yapmasına izin verecek. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun onayıyla hazırlanan çalışma kapsamında aynı aileden olan fertler otobüslerde de yan yana oturabilecek. Böylece iki artı bir olan kırk bir kişilik otobüsler otuz dört, otuz sekiz kişilik otobüsler de otuz iki kişilik yolcu alabilecek. iki artı iki otobüslerde ise elli dört kişilik otobüsler otuz sekiz kişi, kırk altı kişilik otobüsler ise otuz dört kişiye kadar taşıma yapabilecek. Söz kos-, söz konusu düzenleme bilet fiyatlarına da yansıyacak. Fiyatlar yan yana seyahat eden aynı aileden olan kişiler için yüzde yirmi beş ila kırk arasında düşecek. Bu da aile bütçesine katkı sağlayacak. Sabah gazetesinden Betül Alekent'in haberine göre Tüm Otobüsçüler Federasyonu T O F Başkanı Mustafa Yıldırım aile düzenlemesiyle ilgili İçişleri Bakanlığı'nın otobüslerde oturma çizelgesi istediğini ve bu hazırlıklarını da söyledi. Yıldırım, aynı aileden olan otogara kadar yan yana gelen kişilerin otobüse bindiğinde ayrı koltuğa oturması gerekiyordu. yüzde elli kısıtlaması nedeniyle bilet fiyatları da arttığı için aynı aileden olan kişilere çok ciddi bir maddi külfet oluşmuştu. Yeni düzenleme ile aile bütçesine ciddi katkı sağlanacak. Aynı aileden birlikte seyahat eden kişiler daha uyguna bilet alabilecek dedi. Peki arkadaşlar, tek kişi olursanız size indirim olacak mı? Ne yazık ki arkadaşlar, tek kişi olursanız size herhangi bir indirim uygulanmayacak. Otobüs firmalarının da aileler için yeni bir kampanya hazırladığını aktaran Yıldırım bu çalışmayı şöyle anlattı. Aynı aileden iki kişi seyahat ettiğinde bileti yüzde yirmi beş daha uyguna alacak. Mesela salgın öncesi yüz T L olan bir bilet şu anda yüz seksen T L'ye çıkmış durumda. Yeni düzenleme ile aynı aileden olan iki kişi seyahat ederse bilet fiyatı yüzde yirmi beş indirimle yüz otuz beş T L'ye düşecek. Eğer üç kişi olursa bilet yüz yirmi T L'den anne baba ve iki çocuk dört kişi seyahat ettiğinde yüz on liraya satılacak. Yani arkadaşlar Bilet yüz seksen T L'den dört kişilik bir ailede yüz on T L'ye kadar düşebilecektir. Fakat tek kişi seyahat ediyorsunuz arkadaşlar. Bu örnek bir bilet için söyleniyor arkadaşlar. yüz seksen T L ise eğer fiyat yüz seksen T L ile sabit kalınacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar H E S kodu altında bir kod sistemi de var. O kod sistemi arkadaşlar sağlığınız için çok önemli bir kod. Bu kodları telefondan alabileceksiniz. Bununla ilgili videoda isterseniz onu da yapabilirim size. Çünkü bu yolculuklarda hastalıklı bireylerin otobüste bulunmaması için alınan ikinci bir tedbir niteliğinde. Bahsettiğim indirimlere şöyle bakacak olursak arkadaşlar, dediğimiz gibi yüz seksen T L'lik bir fiyatı baz alırsak bu şekilde bir liste ortaya çıkıyor. dört kişide yüz on T L'ye kadar düşebiliyorsunuz. Hepinize iyi günler arkadaşlar.